Rıza müdürün başına gelenler bakanlıkta da duyuldu. İnanın çok üzüldük.
Hepimiz çok üzüldük İsa Bey. Neyse ki yakında iyileşecek.
Görürseniz kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletin lütfen.
Eksik olmayın efendim.
Evet, gelelim konumuza. Bildiğiniz gibi Rıza müdürün talebi üzerine başında bulunduğu özel yetkili asayiş ekibi artık lağvedildi. Bu dosyalarda ekipteki her bir memurun yeni görev yazıları bulunuyor.
Bu biraz zamansız olmadı mı İsa Bey? Biz sizle konuştuğumuzda bu konuları Rıza Müdür daha saldırıya uğramamıştı.
Haklısınız. Ancak talep işleme alındıktan sonra geri dönüşü pek mümkün olmuyor. Umalım ki Rıza müdürümüz uyandığında fikrini değiştirmemiş olsun. Bana müsaade. Sormak istediğiniz bir şey olursa istediğiniz zaman arayın.
Teşekkürler. Hakan sizi geçirsin.
Gerek yok. Bulurum ben çıkışı. Size iyi günler.
İyi günler.
Peki, güle güle.
Vay be. Kaderimiz bu zarflarda demek.
Hı hı. Bakalım hadi, kimi nereye vermişler.
Emre ile Aslı Kadıköy ilçe emniyetine tayin olmuşlar. Asayiş birimindeler.
İyi bari. Zaten birlikte gelmişlerdi. Yine birlikte çalışacaklar.
Arda Üsküdar ilçeye gitmiş. O da asayiş. Cemal vatanda kalıyor ama narkotik şubeye transfer olmuş. Ezgi'yi de koruma şubeye vermişler.
Yazık ya, hepsini bir yere dağıtmışlar. Başka?
Hüsnü abi, sen, ben üçümüz asayişe bağlı açık görevdeymişiz. Bu ne demek anlamadım.
Henüz nasıl görevlendireceklerine karar vermemişler. En azından tayin yok, buradayız.
Tayin sadece Selin'e çıkmış.
Yapma ya. Neresi?
Selin'inki biraz sıkıntılı abi. Malatya'ya gidiyor.
Yapma be, bayağı da uzakmış ya.
Bir tek Mesut abinin adı yok.
Açığa alındı ya ondan. Meslekten men işlemleri başlayacak. Tabii daha önce cezaevine girmezse.
Sinem'le Seda da siber suçlar birimine geçiyor. Böylece kimse kalmıyor. Keşke böyle olmasaydı.
Yapacak bir şey yok. Rıza Baba emekli oldu. Dükkanı kapatıyor.
Belki uyandığında fikri değişir, hatasını telafi eder.
Bazen çok zorlamamak lazım. Artık önümüze bakacağız.
Bu şimdi bizim birlikte yiyeceğimiz son yemek mi?
Onu da yiyemiyoruz ki zaten. İştah falan kalmadı.
Abi çok alışmıştım ekibe ya.
Hadi siz yeni geldiniz. Biz ne yapacağız?
Kıdem meselesi değil ki bu kardeşim.
Ya dağıldık ama yine de bir buluşur görüşürüz değil mi?
Görüşürüz görüşmesine de ne bileyim ya. Aynı ekipte olmak iyiydi. Bu meslek zaten zor. En azından işe gelince de sevdiğim birilerini görmek iyi geliyordu. Şimdi o da olmayacak.
Şaka gibi ya. Trabzon'dayken her gün hikayelerinizi duyuyorum. Nasıl imrenirdim size. Sonra güzel bir haber. Rıza Baba'nın ekibine geçiyorsun dediler. Kaç gün uyuyamadım heyecandan. Birkaç ay için miydi yani?
Belki saçmalıyorum ama vallahi benim hala umudum var. Rıza Baba bir gelse, çıksa hastaneden hepimizi yeniden bir araya getirebilir bence.
Benim de umudum vardı ama artık her şey belirlenmiş. Yarın sabah hepimiz farklı yerlerde göreve başlıyoruz. Abi sen de bir şey desene ya.
Ne diyeyim kardeşim? Birileri girdi evimize, kopardı kıyameti. Her şeyi dağıttı gitti. Baba gelmeden de o ev toparlanmaz.
Cemal komiserim hoş geldiniz. Burası boş.
Eyvallah. Hoş bulduk.
Vay be. En gözde ekipten, efsane ekipten buralara ha? İnsan ne oldum demeyecek değil mi kardeşim?
Görev görevdir amirim. Benim için fark etmez. Orada da kötü adamlarla kapıştık. Burada da kapışırız.
Doğru ama bizde kafana göre öyle istediğin olaya atlayamazsın. Haberin olsun.
Size sormadan kimseye atlamam amirim. Söz.
Sen başına buyruk bir tipe benziyorsun. İnşallah söz dinlersin.
Daha ilk günden çattık ya. Of.
İşe bak ya. Vay be. Artık sadece Kadıköy ilçeye bakacağız.
Moralini bozma. Burada da bol bol suç işleniyordur.
Ya biz sivil polis değil miyiz? Bunları niye giydik üstümüze?
Caydırıcı olsun diye Emre'cim. Amir anlatırken dinlemedin mi?
Yakında huzur timi de yaparlar bize. Sabahtan akşama simitçi gibi beklerim sokakta. Seni de çiçekçi yaparlar belki.
Söylenme. Zaten moralim bozuk. Ofisi şimdiden özledim.
Oğlum bir tost yemek için niye bu kadar yol geldik?
Beğenmediniz mi komiserim? Kusura bakmayın. İsterseniz devriyeye devam edelim. Hem ilk gününüzde size ilçeyi gezdirmiş olurum.
Hadi gezdir bakalım. Ne tarafa?
Bugün pazar kurulur. Bir oraya bakalım. Bazen pazarda kadınlar kavga ediyor. Ayırmak gerekir.
Pazarda koca karı kavgası mı ayıracağız ya? Dalga geçiyorsun herhalde.
Hayır.
Nereye düştüm ben ya?
Ekip artık yok. Her birimiz bir yere dağıldı.
En uzağa da Selin gidiyor.
Nereye Selin?
Malatya Emniyetine tayin edildim.
Nasıl ya? E peki siz ne olacaksınız?
Bize ne yapacaklarına daha karar vermediler.
Teşkilat yine acımadı sağ olsun. Bugün yakaladığımız adamları Interpol bile arıyordu. Ama biz bulduk. Mükafatı da bu işte. Selin'i yolluyorlar, ekibi dağıtıyorlar.
Teşkilatın üvey evladı gibi olduk. Ne yapsak yaranamıyoruz arkadaş ya. Ne güzel her şey yoluna girecekti. Tam sevinilecek gündü halbuki.
Ya sevinecek hal mi bıraktılar abi?
Sıkma canını, belki hallolur.
Ya nasıl olacak Mesut? Nasıl? Nasıl yani?
İşte ne bileyim.
Sen bir anlatsana bana. Bu herif niye korunuyor? Kim bu adam? Bürokrat mı, büyükelçi mi? Alt tarafı bir iş adamı.
Ben ne bileyim canım. Görev işte. Yanında durmak zorundayım.
Bak yine toplandık ama sen yoksun.
Ya ben istemiyor muyum yanınızda olmayı? Adam yerinde durmuyor ki. Ya işte ya toplantıda.
Ne mesaiymiş be. Kapı komşun olmama rağmen göremiyorum seni.
Biliyorum. Ben de seni çok özledim. Arkadaşlarımı da özledim ama elimden bir şey gelmiyor.
Aynı ekipte olmanın değerini bilememişiz. Neyse bak biz biraz daha buradayız. Eğer bir fırsatını bulursan gel.
Bakarım ama zor. Noyan Bey toplantıya gidecek.
Tamam canım, tamam. Neyse artık sonra görüşürüz. Hadi dikkatli ol.
Tamam canım. Herkese selam söyle. Seni de çok çok öptüm.
Ne oldu? Gelmiyor mu?
Çıkamıyormuş.
Yuh be kardeşim. İşe başladığından beri çalışıyor herhalde.
Anca birkaç saat uyumuştur.
Aa.
Afiyet olsun gençler.
Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş geldiniz müdürüm.
Ya rahatsız etmeseydik.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Buyurun başkomiserim. Size de söylüyorum hemen. Abi.
Yok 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 yok. Yedik biz, sağ ol.
Ne o? Yüzünüz asılmış.
Gülecek hal mi bıraktılar ki müdürüm?
Canımız sıkkın. Yalan yok. Bu ayrılık biraz koydu bize.
Bize koymadı mı sanıyorsun kardeşim? Ama hayat işte. Hep çalıştığın yerden sormuyorlar. Bazen de böyle terse yatırırlar adamı.
Sizin bayağı tadınız kaçmış.
Siz de pek mutlu görünmüyorsunuz müdürüm.
Hadi ya. Biz de güya size moral vermeye gelmiştik.
Eksik olmayın müdürüm. Ama bize moralden çok bir çözüm lazım.
Ya bunu çok sorduk ama yeniden bir araya gelemez miyiz?
Muhtemelen gelemeyiz. Yani şimdi size boşuna umut vermek acımasızlık olur. O yüzden bu duruma alışın çocuklar.
Bizim için de kolay değil ama yapacak bir şey yok. Kabulleneceğiz ve önümüze bakacağız.
Ama birbirimizi de her zaman arayıp soracağız. Siz neye ihtiyacınız olursa ilk iş bizi arayacaksınız.
Şunu da yazın kafanıza. Ekip dağılmış olabilir ama siz sahipsiz değilsiniz arkadaşlar. Biz abileriniz olarak hep buradayız.
Sağ olun.
Sağ olun başkomiserim.
Sağ ol.
Rıza, bir şey soracağım. Niye bizden başka kimse yok? Ekipten kimseyi çağırmadın mı?
Canım istemedi. Hadi, hadi, hadi.
Niye ki? Karşılasalar fena mı olurdu?
Ya canım böyle istedi. Hadi uzatmasanız daha iyi olur. Hadi. Ayrıca ekip ekip deyip durmayın. Ekip filan yok artık. Hadi.
Kusura bakma baba, bu saatte rahatsız ettik.
Sorun değil beyler, sorun değil. Bunlar bir kahve yapsın size, ister misiniz?
Hiç zahmet etmesin baba. Biz biraz konuşup gideceğiz.
Aslında biz dert anlatmaya geldik.
He. Neymiş derdiniz?
Aramıza bir soğukluk girdi, bir türlü bitmiyor. Artık böyle mi olacak baba?
Soğukluk mu?
Baba, bugün hastaneden sessiz sedasız taburcu olmuşsun. Ya keşke bir haber verseydin. Seni karşılardık, biz götürürdük eve. Fena mı olurdu?
Keyfim yoktu çocuklar. Daha geçen gün 3 kurşun çıkardılar. Müsaade edin de biraz keyifsiz olayım ha.
Baba hadi bize kızgınsın. Senin kaçırıldığı zaman lafını dinlemedik, tamam. Hepimizin üstünü çizdin.
Saçmalamayın şimdi. Hadi canım bırakın şimdi.
Hadi biz neyse. Gençlerin ne günahı var baba? Çocuklar neye uğradığını şaşırmış durumda. Hepsi çok mutsuz.
Herkes ekibi çok özlüyor baba.
Hele seni hiç anlamıyorum. Emekli olmaya karar verdiğimde ekibi sana teslim etmeyi teklif ettim. Madem ekip dağılmasın istiyordun, o halde bu teklifimi kabul etseydin, geçseydin başına.
Baba, o senin ekibin. Başında biri duracaksa o ne benim, ne Hüsnü, ne bir başkası. Sen varsan o ekip var. Sen yoksan yok.
Şu emeklilik işini bir daha düşün baba. Yoksa herkes mutsuz olacak. Sen de mutsuz olacaksın.
Ben niye mutsuz olacakmışım?
Ya baba yapma Allah aşkına ya. Kendini her gün balık tutup çiçek sularken düşünebiliyor musun ya? Ya ne emekliliği ya?
<laughs> Siz duygu sömürüsü yapmaya gelmişsiniz anlaşıldı. Ama ben artık emekli bir adamım. Ve de erken yatıyorum çocuklar. Kusura bakmazsanız eğer...
Peki baba, iyi geceler.
İyi istirahatler baba.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun çocuklar, sağ olun.
Çocuklardan haber var mı? Ekipten?
Yok, yeni bir şey yok Aylacığım, yok.
Nasıl olsun? Ekip mi kaldı desene.
Anlamadım. Ne?
Mesut'u affettin. Sen zaten evlatlarınla kırgın kalacak adam da değilsin. Ne işe yaradı bütün bunlar? Emeklilik hadi neyse. Ben sevindim biliyorsun. Ama neden dağıtıyorsun kendi elinle kurduğun düzeni? Hepsi senin elinde yetişmiş pırıl pırıl çocuklar. Yazık değil mi onlara?
Aylacığım, nereden çıkıyor bu laflar böyle? Şurada bir ağız tadıyla kahve içeyim dedim, içirmedin yani.
İçimde kalmasın dedim Rıza'cığım. Bozulmasın ağzının tadı. Afiyet olsun canım.